Dünyanın dört bir tarafından felaket haberleriyle ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz sevgili seyirciler. İşte yeni bir felaket haberi daha. İstanbul'u etkisi altına alan ve ölümcül radyoaktif elementler içeren yoğun sis bulutunun benzerlerinin Kalküta, Şam ve Montevideo'da da görüldüğü, halkın bütün uyarılara rağmen sakinleşmeyip şiddet gösterilerine devam ettiği bildirildi.
Arda. Arda. Kalk, kalk. Kımılda biraz. Kalk, kalk.
Ne oluyor ya?
Hadi yürü, gidiyoruz.
Nereye?
Leyla ile Mecnun'u ayırmaya. El ele verirsek başarırız bu işi.
Sevenleri ayırmayalım. Onlar seviyorlar birbirlerini. Hem sevgi çok güzel bir şey. Yani böyle seven insanları öpüp koklamak lazım. Onlara gül atmak lazım. Sevmek lazım.
Arda, evladım, zamanımız yok. Hiç kalmadı. He? Bir an önce onları ayırmalıyız.
Meşe odunu mu o?
Oo, senin kafa yerinde değil belli. Yani olabilecekleri sana şimdi anlatsam da sen anlamayacaksın. Yani başka çare yok. Sana da göstereceğiz olabilecekleri. Şöyle biraz bana yan döner misin? Ha, evet çok güzel. Öyle çok güzel. Biraz da başını eğ. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. Kusura bakma biraz ayarı fazla kaçırdım galiba.
Yok yok, problem değil. Şimdi ne oluyor yani? Leyla ile Mecnun sevgili olurlarsa böyle bana gösterdiğin şeyler mi olacak?
Evet. Onlar oldu bile. Çoktan gerçekleşti bile. Eğer onları durduramazsak dünyamız tehlikede.
Ya ama onlar seviyorlar birbirlerini ya. Şöyle Behzat ayrılmasın yani. Ne olur, ne olur yani.
Arda evladım ben dünyanın sonu geldi diyorum. İnsanlık tehlike altında diyorum. Sen sadece o ikisine mi üzülüyorsun?
Çok seviyorum, ne yapayım?
Sen de pek enteresansın ha. Tıpkı baban.
O da biraz bir çeşittir, evet. Şimdi ne yapacağız peki dede, plan ne?
Ha, planımız önce sana bir çeki düzen vermek lazım. Şunu bir çıkaralım şöyle. Kokuyorsun sen ya, kokuyorsun. Sonra bize bir kız lazım. Ama çok güzel bir kız. He? Var mı elinde böyle bir kız?
Var tabii dede. Biz daha ölmedik.
<laughs>